Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Biz Abilerle Pilavlı ekibi sizler için yeni bir video hazırladık. Şuraya girip şeyi bir dolduralım kanka.
Bu arada geçen yine yanlış söylüyorum.
<laughs>
Soldan sağ olur mu abi? Kur'an soldan şey Kur'an sağdan başlıyor. Soldan sağa çeviriyorsun yaprağı.
Değil mi?
Onu diyecektim. Yanlış şey yaptım. Zaten her zaman gibi yanlış şey yaptım. Çünkü kaç kere okumuşum ki zaten. Ömrüm boyunca. Bir kere iki kere. O da tamamını değil. İlk sayfa falan.
Ama okunması
İlk sayfada ne vardı abi? Bir şey vardı dur.
Fatiha.
Ha, Fatiha vardı değil mi?
Aynen.
Son sayfada şey vardı o uzun olan.
<laughs>
Uzun olan dua hangisi? Yasin miydi?
Bakara suresi var en uzun.
Ha. Son sayfada ne vardı?
Bilmiyorum. Aga son sayfada sureler oluyor hani kısa şeyler.
Ha.
Ya ben arada okuyorum ama yani ne bileyim öyle incelemeli de okuyamıyorum şimdi. Bir sayfa iki sayfa okuyup geçiyorum ben.
Yine iyi ya. Sen iyi yapıyorsun. Benim de var bir tane Kur'an-ı Kerim de orada işte dolabın üstünde duruyor. Hiç okuduğumuz yok. Yani okumak lazım normalde.
Siz okuyun arkadaşlar.
Unuttum abi ya. Harbiden sık.
Sevabı bize de gelsin.
Ben unuttum ya. Arapçayı unuttum ya. Kaç kere unut. Bu üçüncü unutuşum. Yeniden başladık değil mi biz? 2 dakika olmuş o zaman.
Aynen.
Çünkü sıfırlamadım da devam ediyor öylece.
Yukarı çıkalım da biraz enerji toplayalım kanka. Saniye ile çık yavrum. Of süper. Vallahi süper.
Aynen.
Envanter. Evet. Çok az kaldı. Dayan civanım. Sal aşağı.
Yapma be. Ha, aşağı mı iniyoruz?
Aynen aynen. Bir daha haritaya. Şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok fazla bakıyorum. Ben de biliyorum ama yani bakmam gerekiyor çünkü şimdi yanlış yere gidip de bir daha bir daha zamanınızı harcamak istemiyoruz doğal olarak. Kısa ve öz videolar çekmeye çalışıyoruz gerçi. <laughs> Bu yüzden 10-15 kere aynı videoyu çektiğimiz de oluyor ama
Aynen öyle oluyor ama yapacak bir şey yok.
Looks like I'll have to go through the leaning building to reach the other side.
biz binayı göremiyoruz şu an ama.
Nerede nefes alabilirim şimdi?
Burada biri var. O kadar.
<laughs> Kayıt noktasına ulaştık mı Elif'ciğim? Bak bu aralar Allah bozmasın güzel ilerliyoruz da. Bir an önce bitirme arzusuyla.
Heh, şimdi bir şey olur oyunda şimdi.
<laughs>
<laughs> Bugün herhalde mafyayı çekemeyeceğiz.
Çekeriz ya, ne olacak? Saat daha kaç ki? Şu anda videoyu çektiğimiz zaman.
Saat 17.
Ya çekeriz, merak etme, şu bölümü de yapalım da. Ha, mafyasız gün geçmesin. <laughs> Melih.
Vallahi mafyanın da çok az kaldı. Şimdiye mafyayı bitirmiştik ha.
Abi bitirirdik de
Gerçi o kadar da değil de yani. 2-3 bölümü kalmıştı. Harbiden bak.
benim yüzümden. Harbi benim yüzümden.
Niye senin yüzünden olsun?
Sen hani bazen gidiyordun ya çay koymaya falan.
Ha.
O aralar ben diyordum hani şurada devam edelim arkadaşlar. Ben en az bak şu ana kadar en az 8-9 video hani çöpe attım. Niye attım? Çünkü nasıl oluyor? Araba çarpıyoruz. Araba patlıyor. Hani Salyer bara götüremiyoruz mesela mafyada.
Ha.
Hop bir daha sil baştan. Hadi yavrum bir daha. Altılı yedili. Yani
Evet. O sorun oluyor diyorsun.
en üste mi çıkmaya çalışıyoruz biz?
Buradan çıkarız ya herhalde. Oradan atlamaz mıydı ya?
Şurada biraz dinlenelim de kanka. Ben ne anladım bu işten?
Oradan inecek miydik demek?
Bence devam ya.
Nereye gideceğiz ki?
Ya şimdi boşu boşuna şeyi harcamış. Oy. Oy. Boşu boşuna gitti şimdi şey. Piton.
Neden okunuyor? Hazır Allah.
Aziz Allah şefa senden ya Resulallah. Kaç dakika oldu video?
6 dakika. 6,5 dakika.
Şimdi binanın içinde 3-5 çapulcu çıkacak. Bize atar yapacak. Değil mi? Ev yan mı dönmüş? Ne olmuş lan?
Aynen.
Şu an oyun kontrolleri gerçekten zor. Fareyi şey yapamıyorum. Heh, geldi. Allah Allah. Niye atlayamadı ki oradan?
Ha, oradan geriye atlar mı acaba? Sıçrıyor diye.
Şuradan deneyelim.
Şu sağ şeydekilere olmaz mı ya?
Ne?
Şu solda var ya, önünde şu an o adamın. Oradan filan demir olan şey taraf var ya. Ha bak sağda sopa varmış. Şey duvar varmış.
Helal be Melih. Vallahi helal olsun. Tuvalet yanda.
Şey yapmıyorum ama.
Melih.
Hah. Nasıl sabit demişler ama ha.
Arkadaşlar tekrar belirtelim. Oyunu ilk defa sizinle oynuyoruz. Yani önceden bir hazırlığımız olmadığı için bazı yerlerde tıkanıp kalıyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Neyse ki yanımızda Melih var.
Yapma ya. Melih de çok biliyor sanki. <laughs> Ne adamsın ya. Ben zaten bunları söylemesem ne anlamı kaldı ki? Sen zaten oynuyorsun, sen anlatırsın. Değil mi?
Değil mi?
Yani şimdi. O 9 dakika olmuş bu arada ha.
O zaman bir kayıt noktası bulup bırakalım kanka. Şurada bıraksak nasıl olur? Süper olur. Gerçi ama burası nasıl bırakmak için? Tam da adam çıktı.
Da bırakalım ya.
Karşıda da adam var. <laughs> Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz bir namazı kılıp geleceğiz. İyi günler, iyi seyirler.